Dinlemesini bilenin söyleyeceği de olur. Radyo Kassel kulaktan girer, beyinde kalır.
Ihr hört weiterhin das freie Radio Kassel. Es folgt eine Sendung auf Türkisch, das Radio Kassel.
Radyo Kassel Info Magazin. Talat Kaya.
İyi günler değerli dinleyiciler. Bugün 10 Mart Salı. Radyo Kassel'den merhaba. Eski adıyla Büyük, yeni adıyla Küçük Koalisyon hükümeti tarafları hangi konularda anlaştı? Bu sorunun cevabı verildiğinde sadece haberdar olunacak ama seçmen tarafından hiçbir şey yapılamayacak. Çünkü tepe tepe kullansınlar diye vekaletimizi 4 yıllığına onlara kiraya verdik. Öyle değil mi? Israrlar nedeniyle anlaşılan konular hakkında bilgi verelim. Hristiyan Demokratlarla yani CDU-CSU ile Sosyal Demokratlar yani SPD koalisyon ön görüşmelerinde borç frenini yeniden düzenleyerek altyapı ve savunma için 500 milyar euroluk özel bir fon oluşturulması ve savunma harcamalarındaki artışların borç kısıtlamasından muaf tutulması, vatandaşlık, göç, vatandaşlık parasında yaptırım, asgari ücretin 15 euroya çıkarılması ve vergi indirimi gibi çeşitli konularda anlaşma sağlanması üzerine koalisyon hükümeti kurulmasına karar verdi. Geçen sene yürürlüğe giren vatandaşlık yasası devam edecek. Avrupa Birliği üyesi olmayan ülkelerin vatandaşları için kısa bekleme süreleri ve çifte vatandaşlık hakkı korunacak. Nitelikli göç teşvik edilecek ve bütün işlemler kolaylaştırılacak. Yabancı diploma ve sertifikaların tanınması kolaylaştırılacak. Buna karşılık iltica hakkı kısıtlanacak. Artık sınırda asıl başvuru yapacak kişiler de komşu ülkelerle yapılan anlaşmalar doğrultusunda geri gönderilebilecek. Sığınma hakkı tanınan kişiler için aile birleşimi geçici olarak askıya alınacak. Alman Polis Teşkilatı sınır dışı edilmesi gereken yabancılar için geçici tutuklama veya göçmen gözetim merkezine gönderme talep edebilecek. Yeni hükümetin göreve başlamasıyla birlikte Almanya sınırlarında kontroller artırılacak. Diğer ülkelerle görüş alışverişinde bulunularak Polonya, Fransa, Avusturya gibi ülkeler üzerinden gelen ve sınır kapılarında sığınma başvurusunda bulunmak isteyenler de geri gönderilecek. Güvenli ülke sayısı artırılacak. Böylece Almanya'ya gelecek olan sığınmacılar engellenecek. Başvuruları kabul edilmeyen Afganistan ve Suriye'ye vatandaşlarının ülkelerine geri gönderilmeleri için uçak sefer sayısı artırılacak. Sınır dışı konusunda federal polisin yetkileri artırılacak. Sığınmacılara nakit para yerine günlük ihtiyaçlarını karşılayabilmeleri için kart verilecek ve ödemeler kartla yapılacak.
Vatandaş parası yani Bürgergeld yardımı yasasında yapılacak değişiklikle kendilerine gösterilen işleri kabul etmeyenlere daha az ödeme yapılacak. Önerilen işleri birkaç kez geri çevirenlere ise ödemeler tamamen durdurulacak. 2026 itibariyle asgari saat ücreti 15 euro olacak. Emeklilik seviyesi korunacak ve 45 yıl katkı sonrası kesintisiz emeklilik hakkı da sürecek. Şirketler ve hane halkları için elektrik vergisi Avrupa Birliği tarafından belirlenen en düşük seviyeye çekilecek. Bu da kilowatt saat başına 5 sent indirim anlamına geliyor. Tarımda kullanılan mazot vergisi indirimleri yeniden başlatılacak. İlk anlaşmaya göre geniş orta sınıf vergi yükünden kurtulacak. CDU-CSU ile SPD yeni koalisyon hükümetini oluşturmak için Perşembe gününden itibaren resmi görüşmelere başlamaya hazırlanırken muhalefet partilerinden eleştiriler de arttı. Sahra Wagenknecht İttifakı BSW eş başkanı Sahra Wagenknecht, CDU-CSU ve SPD arasında yapılan nabız yoklama görüşmelerinde varılan uzlaşmayı sert bir dille eleştirdi. Müstakbel ortakların borç frenini gevşeterek 900 milyar euro hacimli taze borç planlarına tepki gösteren Wagenknecht, böyle bir politikanın en çok sağ popülist Almanya için alternatifin işine yarayacağını söyledi. Sahra Wagenknecht, alınan kararlar AfD'nin başbakanlık yolu için kırmızı halıdır diyerek federal hükümete olası koalisyon hükümetinin bu yöndeki kararlarına onay verilmemesi çağrısında bulundu. Aksi halde AfD'nin daha da güçlenerek iktidara geleceği uyarısında bulundu. Verdi Sendikası toplu iş sözleşmesi anlaşmazlığı nedeniyle Almanya'daki diğer 13 havalimanında olduğu gibi Frankfurt Havalimanı'nda da tüm gün sürecek uyarı grevine başladı. İşletmeci Fraport yolculara şu uyarıyı yaptı: Hiç gelmeyin. Gece yarısından itibaren iki ayrı uyarı grevi Frankfurt'taki hava trafiğini felç etti. Pazartesi günü Frankfurt'a uçmayı ya da oradan ayrılmayı planlayan herkes Verdi Sendikası'nın grev duyurusunun ardından planlarını değiştirmek zorunda kaldı. Havalimanı işletmecisi Fraport yolculara önceden havalimanına gelmemeleri konusunda kesin uyarıda bulundu. Gece yarısından itibaren havalimanı işletmecileri, yer hizmetleri ve hava güvenliği alanlarında çalışan kamu personeli çeşitli toplu iş sözleşmesi anlaşmazlıkları nedeniyle greve çıktı. Greve katılanlar arasında havalimanı itfaiyesi ve bagaj işletmeleri personeli de bulunuyor.
Uyarı grevinin 24 saat süreceği ve gece 23.59'a kadar devam edeceği bildirildi. Hamburg, Bremen, Hannover, Berlin, Düsseldorf, Dortmund, Köln, Bonn, Leipzig, Halle, Frankfurt, Stuttgart ve Münih havalimanlarında da grev yapıldığı için ülke genelinde çok az sayıda uçuşun gerçekleşmesi bekleniyor. Verdi Sendikası, federal ve yerel yönetimlerle yürütülen toplu sözleşme görüşmelerinde maaşların en az 350 euro olmasını sağlayacak %8 zam, yıllık izinlerin de 3 gün daha artırılmasını talep ediyor. İşverenler ise henüz somut bir teklif sunmuş değil. Geldik Kassel haberlerine. Değerli dinleyiciler, yeni Brüder Grimm Platz'a hazırlık kapsamında altyapı hatları yeniden düzenleniyor. Bu çalışmalar için 10 Mart pazartesi gününden itibaren Friedrichstraße, Wilhelmshöhe Allee'den Obere Karlstraße yönüne doğru trafiğe kapatılacak. Fünffensterstrasse'ye giden trafik Weinberg ve Obere Karlstraße üzerinden yönlendirilecek. Trafiğin akışını sağlamak için yol kenarında geniş kapsamlı duraklama yasakları uygulanacak. Bu nedenle yol kenarındaki park yerleri iptal edilecek. Çalışmaların 28 Mart'a kadar sürmesi planlanıyor. Westring Holländische Straße kavşağında fiber optik kablo döşeme çalışmaları nedeniyle Westring'e Holländische Straße üzerinden giriş trafiğe kapatılacak. Trafik Holländische Straße, Vosshagestraße ve Westring üzerinden yönlendirilecek. Çalışmalar 10 Mart pazartesi günü başlayıp 15 Mart Cuma gününe kadar devam edecek. Damaschkestraße ve Aue Stadion Nordhessen Arena otoparkında 10 Mart pazartesi gününden 15 Ağustos Cuma gününe kadar altyapı çalışmaları yapılacak. Bu süre zarfında otoparkın bazı bölümleri kullanılamayacak. 12 Mart Çarşamba gününden itibaren Am Aue Stadion Caddesi üzerinden otoparka giriş her iki yönden araç trafiğine kapatılacak. Ancak otoparktan Am Aue Stadion Caddesi'ne çıkış bugüne kadar olduğu gibi devam edecek. Trafik Am Sportzentrum Caddesi ve Damaschkestraße üzerinden yönlendirilecek. 24 Mart'tan itibaren Am Aue Stadion Caddesi boyunca uzanan yaya ve bisiklet yolu kullanılamayacak. Yayalar ve bisikletliler Aue Stadion'un ön meydanı ve Damaschkestraße üzerinden yönlendirilecek. Maria Curie Forsbachweg kesiminde itfaiye girişine yönelik olarak kurulacak trafik ışık sistemi için hazırlık çalışmaları yapılacak. Çalışmalar 10 Mart pazartesi gününden 4 Nisan 2025 Cuma gününe kadar sürecek. Trafik şantiye sinyal sistemi aracılığıyla kontrol edilecek ve şeritler dönüşümlü olarak kullanılacak. Forsbachweg de sinyalize edilerek Maria Curie Strasse'ye giriş ve çıkışın devam etmesi sağlanacak. Maria Curie Strasse boyunca uzanan ortak yaya ve bisiklet yolu yayalar ve bisikletler tarafından kullanılmaya devam edecek. Ancak çalışma süresince geçici olarak yol üzerine yönlendirmeler yapılacak. Geldik spora. Kassel derbisini Baunatal Anadolu Spor kazandı. 4-3. Kreisoberliga'nın şampiyonlukta iddialı takımı FC Bosporus ligin ikinci yarım maçlarına yenilgiyle başladı. Geçtiğimiz hafta VfL'e karşı 2-1 kaybeden FC Bosporus bu haftada Baunatal Anadolu Spor'a 4-3 mağlup oldu. Kreisoberliga'nın 25 golle en çok gol atan futbolcusu olan Emre Biçer 3 golle takımının galibiyetinde önemli rol oynarken diğer golü Yasin Bingöl kaydetti. FC Bosporus'un golleri Deniz Silioski, Diart Evpi ve Sergen Hurmacı'dan geldi. Maçtan sonra rakibine iftar yemeği veren FC Bosporus bu jestiyle takdir topladı. Kreisoberliga'nın diğer Türk takımı SV Türk Gücü SG Ahnatal deplasmanından puansız döndü. Beklenen oyununu sergileyemeyen SV Türk Gücü'nün tek golünü Christian Jurasevic attı. Değerli dinleyiciler, Radyo Kassel'in hazırlayıp sunduğu Info Magazin programını dinlediniz. Yarın aynı saate buluşuncaya kadar hoşça kalın. Her şey gönlünüzce olsun ama mutlaka merakla kalın.
105.8 Radyo Kassel.
Her gün saat 16'da bu frekansta. Yerel, bölgesel ve Türkiye haberleriyle en yakın dostunuz. Radyolarınızı her gün saat 8'de ve 16'da Radyo Kassel'e ayarlamayı unutmayınız.
Almanya'da yaşadığını mı hissetmek istiyorsun? Radyo Kassel dinleyeceksin.